Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir model çalışacağız. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Burada ilk ara kısmını yaparak hazırladım. Şimdi arasında 4 tane zürafa bırakıyorum. 5. zürafaya batıp ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ve düğümümü attım. Şimdi buraya 3 tane zürafa yaparak başlıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Ortadaki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Tekrar baştaki zürafaya batıp buradan geri döndüm. Yanındaki zürafaya batıyorum. Buraya bir yuva yapıyorum önce. Bu büyüklükte bir yuva yaptım. Yuvanın içine batıp buradan geri dönüyorum. Şimdi modelimizin yaprağını oluşturacağız. Bunun için buraya pırpır yapmaya başlıyorum. 2, 3, 4, ve 5. 5 tane pırpır yaparak başladım. Baştaki pırpırın içine batıp ipimi pırpırların üzerine düzelterek bu şekilde geri döndüm. Baştaki pırpıra tekrar batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Yanındaki pırpıra batıyorum. Zürafa yaptım. Yanındaki pırpıra batıyorum. Üzerine zürafa yapıyoruz. Sondaki pırpıra batarak son zürafayı da yapmış oldum. Üzerinde 4 tane zürafamız oldu. Şimdi baştaki zürafaya batarak tekrar buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batıp kenarına pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yanındakine battım. Sondaki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım 3 tane kaldı. Bu şekilde zürafa sayım bir tane kalıncaya kadar eksiltip tamamlayacağım arkadaşlar. Bir tane zürafam kalıncaya kadar eksilterek tamamladım. Son zürafaya batıp geri dönüp üzerine tekrar pırpır yaparak ipimi kopardım arkadaşlar. Kenarında 5 tane pırpırım oldu. Bu şekilde yaprağımızı tamamlamış olduk. Şimdi çiçeğimizin sap kısmını yapacağız. Yuvanın içine batarak buraya düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere batıp buraya zürafa yapıyorum. Ya da minik pırpır da diyebiliriz biz buna. Bu büyüklükte. Yapmış olduğum zürafanın içine batıp tepesine düğüm attım. Tekrar üzerine zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine batarak tepesine düğüm atıyorum.
Buradaki sap kısmının <clears throat> boyu yaprağımızın pırpırlarının boyu kadar olacak arkadaşlar. İki tanesi yeterli oldu. Şimdi de çiçeğimizin yuvasını oluşturacağız. Tekrar zürafanın içine batıyorum. Buraya yuvayı oluşturuyorum. Bu büyüklükte bir pırpır yaptım. Bir alttaki zürafaya batıyorum. Hemen buradan aşağıya iniyorum. Yuvanın içine batıyorum. O şekilde sap kısmını da oluşturmuş olduk arkadaşlar. Burada hemen ipimi kesiyorum. Şimdi ara kısmını yapmaya devam edelim arkadaşlar. Arasında 6 tane zürafa bırakıyorum. 3, 6, 7. zürafaya batıyorum. Burada 4 tane bırakmıştık fakat burada çiçeğimiz sağ tarafa doğru meyilli olacağı için arasında 6 tane zürafa bırakıyorum. 7. zürafaya batıp buraya düğümümü atıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Geri dönerken yine zürafa yaparak dönüyorum. Dilerseniz zürafa yapmaya da bilirsiniz. Ben bu şekilde hoşuma gidiyor benim. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde ara kısmı devam ediyor arkadaşlar. Yaparak tamamlayacağım. Şimdi üzerine modelimizi koymaya başlayalım arkadaşlar. Yuvanın içine batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Düğümümü iyice sıkılamadan sol tarafa doğru çekiyorum. Bu şekilde. Buradaki ipimi biraz uzun da alıyorum ki şu şekilde tutarak çalıştığım zaman daha düzgün oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ipimin ucunun sağ tarafta başlama sebebim üzerine düğüm atacağım için sökülme ihtimali olmayacak. Hem ipim burada iki kat olacağı için pırpırlar da daha düzgün olacak arkadaşlar. Bu yüzden de bu şekilde başlıyorum. Dilerseniz çift düğüm atarak da başlayabilirsiniz. Şimdi yuvanın içine tekrar batıyorum.
Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Bu büyüklükte 2, 3. Bu şekilde toplamda buraya 12 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Diğer pırpırları da yapıp tamamlayacağım. 12 tane pırpır yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerini yapmaya başlayalım. Hemen pırpırların önüne yuvanın içine batarak bir düğüm atıyorum. Bu şekilde baştaki pırpıra batarak tepesine bir düğüm atıyorum. Yanındaki pırpıra batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Geri dönerken yine zürafa yaparak dönüyorum. Bir sonraki pırpırın içine batıp buradan aşağıya iniyorum. Yanındaki pırpıra batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Zürafa yaparak geri dönüyorum. Şimdi burada yuvanın içine batıyorum. Dördüncü pırpırdan sonraki araya ipimi ayarlayarak düğümümü atıyorum. Hemen bir sonrakine geçiyorum.
Şimdi hemen üçüncüsünü de yapalım. Yuvanın içine batıyorum. İpimin uzunluğunu ayarlayarak buraya düğüm atıyorum. Ve burada ipimi keserek temizliyorum. Ara kısımlarına da pırpırlar yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.